Ama şey yap hadi ya.
Ne yapayım?
<laughs>
<laughs> Boş boş konuşma.
Düşer mi bu?
Düşer mi bu? Ne yapıyorsun kardeşim?
<laughs> Düşer mi? Ha? Düşüyor musun?
Apo ne yapıyorsun? Amına sikeyim.
Oğlum var ya Mertcan, buradan düşsek Kur'an çarpsın cesedimizi bulamazlar. Arabalar oyuncak araba gibi anasını.
Oğlum Bursa teleferik.
Bursa sisliymiş lan. Baksana şuraya.
Bursa'nın üstünde toz tabakası.
<laughs> Ötüyor lan Mertcan bu.
Horoz ötüyor. Hele bunlara bak lan. Gayet nice kardeşim.
<laughs>
Teleferikle gelmek isteyenler fiyat bilgilendirmesi. Tam gidiş dönüş 60 lira. Öğrenci E-Devlet'ten belge oluşturuyorsunuz. Öğrenci de 40 lira gidiş dönüş. Yani mantıken fazla bir şey oynamıyor ama yani öğrenci olarak gelseniz daha mantıklı olabilir yani.
Yani kendini de ver, ben seni çekeyim.
Bu kardeşimiz.
<laughs> Nasılsın kardeşim?
Merhaba kardeşim. Alnımdakini çekme.
<laughs> Gözükmüyorsun ki. Çok ışık var.
Kardeşim hani parlıyoruz anladın mı?
<laughs> Bak şimdi.
Güneş gibi.
Bak bakayım kameraya. <laughs> Alnındaki.
Odaklama oraya amına koydum. Göte bak annesi. Hadi çıkart da yemek yiyelim.
Tamam biz yemek yiyeceğiz, hadi kapat.
Aa poğaçalarımız. Aa. Uludağ kamp.
Aa para ne? Aa siktir. <laughs> Ananı sikeyim. Bak bak. Bak bak, gel gel videoya gel. Bak ekrandaki şişeyi görüyor musun, siyah çizgiyi?
Ya amına sikeyim.
Sana öyle onu gördüm dedim, paraşüt mü uçuyor amına koyayım bu saatte?
Bak.
Neydi, şunu bir tutsana, zoom atayım.
Bir ot içmedim be Apo şunu.
Şuna bak oğlum ya.
Oğlum var ya şurada ne snowboard yapalım. Amın dik var ya.
Bak kara adım atılmamış. Buradan var ya bir kaycan.
Yarra burada nasıl karda adım atsınlar?
Şş, bak buradan bir kaycan amına koyayım bak aşağıya kadar. Sana emin ediyorum var ya en aşağı kadar gidersin ha.
Hazırlan iniyoruz.
İniyoruz mu? Ben bu kadardı birader.
Bu hayvan burada açlıktan ölüyor. Hepiniz gözünün içine bakıp gülüyorsunuz. Bu mu Müslümanlık?
Al. Al bismillah. Al. Al.
Senin gözünü sikeyim ben. Yapmam son anda aklına geldi.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Poğaça boğazıma kalıyor lan.
Arkadaşlar yükseklik 3500
3500 fitte.
fit.
<laughs> Sus rakım. Rakım 3500. Arkadaşlar şuraya gitmeye hedefliyoruz bak. Çevir.
Nerede lan orası kamerada? Ha. Bakın. Pardon, yanlış yere tuttum amına koyayım.
Biz fakir olduğumuz için TLSC binemiyoruz. Parası olanlar TLSC binsin.
Evet bak TLSH gözüküyor şurada. Oraya gitmeyi planlıyoruz ama götümüz yemiyor açıkçası.
Gidersek haber veririz.
Çıkıyor mu ben şu an?
Çıkıyor. Göremedim ki.
Tutsana, kolum ağrıdı ya.
Kolunu sikeyim, dur şunu başıma geçireyim kulaklarım.
Hı. Bak şuraya gideceğiz. Zoom da atamadık amına koyayım.
Ya ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Hı.
Tamam sal.
Oraya gidince görüşürüz. Bak. Görüyor musun poğaça? Bak. Poğaça. Şurada zeytin var bak.
Biz bunları paylaşmışız.
Ha, biz bunları paylaşmışız.
Adam bana yazıyor, olan var olmayan var. Alt tarafı 2 tane poğaça, 3 tane zeytin. Ha!
Lama altı üstü 3 tane domates, 5 tane biber lan.
Eğer evinde bu da yoksa öl yani. Evet, yemek yemeye devam. Gidemedik amına koyayım. Mertcan'ın boğazı durmuyor. Ye ye.
Ye ye.
Ben geçiş efekti vereceğim.
Nice.
Evet arkadaşlar, bugün Mertcan Koç'la birlikte coğrafya öğreniyoruz. Ders 1.
Evet arkadaşlar. Görmeden inanmam diyenler için biz Uludağ'dayız.
Allah Allah Allah.
Kimsenin bulunmadığı bir yerdeyiz şu an. Uludağ'da güncel buzul yok. Bayram Meral hocamın öğrettiği gibi. Hepinize saygılar, sevgiler.
Nasıl oluşur deltalar?
Akarsu biriktirme şeklidir deltalar. Uzun yıllar boyunca akarsuların getirdiği materyalleri denizin dibine... Nasıl geleyim, düz mü?
Dümdüz. Az bana doğru. Düzel. Aga böyle uçulmaz ki.
Yok, ne yapayım amına?
Hafif daha o taraf. Aynen. <laughs>
Burası değil mi?
Evet. Bir an bir tırstın değil mi?
Ayının atladığı rampa. Ayı iyice borçlu oldu ya başımıza. Freestyle ha. Ha şişko.
Çaktırma.
Bak görüyor musun yüksekliği bak.
Çaktırma, kimse duymasın.
LSC'de bindik deme telesike amına koyayım. Evet.
What the fuck are you doing bro?
Ve günü bitiriyoruz. Amına koyayım.
Fazlasıyla iyi.
Çok iyi yorulduk ya. Efsane kaydık ama var ya. Şimdi doğrudan. Bak kameraya bak da seni alayım. Şimdi doğrudan kardeşim eve. <laughs> Ne güzel sakız çiğniyorsun sen öyle.
Mantıklı. Teşekkür ederim.
Evet gün bitti. Bay bay. Teleferikten bir iki kesit göreceksiniz şimdi.
Ne yapıyorum?
<laughs>
Gençler biz kaydık. Oh, kalkamıyorum.
Şekle bak amına koyayım.
Kanka teleferik bizim.
<laughs>
Şimdi karantinada gelmenin de biz avantajı var. Şöyle gençler. Yani gelirken hava durumuna kesinlikle bakın.
Sonra yüzünüz nar gibi kızarıyor amına koyayım.
Kanka biz yani soğuk değildi, gayet sıcaktı.
Gözlüğünü bir çıkarsana bakayım belli olacak mı? Yok belli olmuyor.
Yani ama yandık yani, yüzüm derim soyuluyor.
<laughs>
<laughs> İyiydi. Yani Bursa Uludağ.
Ay.
Herkese tavsiye edebileceğimiz bir mekan ama hani
Gelin kayın kaymadı demeyin. Bak boş gitti bak telefon.
telesiyejler ve teferrüçler çok pahalı olduğu için biz yürümeyi tercih ettik. Tamam var klasik kardeşim.
Sonra bedavaya bindik.
Aynen, bir tane abi sağ olsun.
<laughs> Bir panayırlı olarak yine yolumuzu buluyoruz.
Bir tane abi sağ olsun. Kardeşim azıcık muhabbet ettikten sonra yolumuzu bulduk yani. 2'de 3 defa da öyle kaydık.
<laughs> Tamam ya uzatmayın videoyu, beğenin, like atın, atmayın. Aynen videoda o kadar çok dik gözükmüyor birader. Şunun dikliğine bak. Pii!
Çekemedim.
Bu ne oğlum?
Açamadım şarkı yaptım.
Mertcan bir şey diyeyim mi?
Ne?
En aşağı nereden baksan bir 50 metre en aşağı.
Olabilir.
Birader aşırı yüksek.
Gayret, az maharet, vizyon maharet hep. İzmir'de hipnoz kokulu bir çok kafa kayıyor. Karakterden yiyor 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 malzemeden yiyor, vazgeçmiyor maddelerden. İş fark etmiyor mahalleden.
Aramakta, kaybolmak atamakta. O zaman aramama, karma marma. Sallanır araba para yaratana, rahatlatacak kadar yaşaranlara şaşıraraksa şaka sana yaşamaya. Hatalar babamdan bana kalan, kaça kaça Alsancak'ta yaşanacak faça, arkadaşlıklar parçalanamaz.
Yeah.
Alo, alo, alo. Çözmesek mi dedim kardeşlerim mahkumlar benim herkes paso. Tıma kapadılar.
Bebekler.
Bebekler takılır gecelerde. Kanlı yapma gözü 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 kara bebek. Para demek sana gerek. Kara bebek daha hanginizi adam edek.
Her yerim yandı. Ben anlamıyorum, biz denize mi gittik? Kayak yapmaya mı <laughs> belli değil amına kışlar gel yerim yandı. Tamam ya, uzatmayın videoyu, beğenin, like atın, atmayın.